Ben hiçbirini kendimle alakalı görmüyorum fakat oradaki arkadaşlarımızın, ablalarımızın, ağabeylerimizin samimiyetiyle orada çok güzelliklere şahit olduk. Gerçekten de çok çok güzel insanlar tanıdık. Yani e, ne kadar şükretsek azdır yani. Şu an içinde bulunduğumuz ortam bir fanusun içerisindeyiz. Bunu bu süreçle beraber daha da iyi algıladığımız kanaatindeyim. Çıktığımız coğrafya belli yani. Şu an geriye dönüp baktığımızda e, her ne kadar bizi beğenmeyen, sayan, söven insanlar olsalar da aynı coğrafyada, aynı köylerde, aynı toprakta yetişmiş insanlardık ve hizmet bize dokunmamış olsaydı, öncelik insan, öncelik sevgi, öncelik rıza ilahi demeseydi biz de muhtemelen o potansiyeli taşıyorduk yani.
Evet. Evet. Muhtemelen. Belki muhtemelen değil, kesin
Ve o Nijer'e gelen insanlardan mesela birini anlatayım ben size. İnsanlar fedakar bir şekilde ya Afrika'da bizim e, okulumuz var, Nijer'de okulumuz var veya okula ihtiyaç var. Bir abimizden bahsedeyim. Kendisi İstanbul'da esnaf. E, on sekiz yaşında kızı, ismi Feyza. Buradan da duy-, dinleyenlerimiz de ruhuna birer Fatiha okuyabilir.
Feyza'nın mı?
Feyza, evet. Fe-, rahmetli oldu trafik kazasında.
Rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin.
Ee, abimiz diyor ki yani ben kızım adına bir okul yaptırmak istiyorum. O dönemde de Nijer'deki genel müdür abimiz Nijer'e bir okul yapılması lazım ama yani Nijer inşaatın çok geride olduğu, demirin, çimentonun çok pahalı olduğu bir yer. İşçiliğin zor olduğu bir yer. Ee, abi diyor ki yani ben bir e, Türkiye'de bir yere okul yaptırayım deyince İstanbul'da bir arkadaşıyla buluştuğu bir ortamda diyorlar ki ya Nijer'in e, genel müdürü geldi. Onların bir okula ihtiyacı varmış. İstersen Türkiye'de bir şey yaptırmaktansa oraya yaptırmak ister misin?
Evet.
Abimizdeki bakış açısına bakın. Çok güzel olur diyor. Burada diyor benim yaptırdığım okul diyor gözüme çarpabilir diyor. Ama orada Afrika'da uzakta bir yer diyor.
Ya.
Maşallah.
Görüp de diyor nefsime dokunmaz.
Ya.
Bakın bakış açısına bakın.
Subhanallah. İşte bu subhanallah.
Ve finansmanını sağlıyor. Ee, üç katlı, altı ilkokul, üstü kız okulu olan güzel bir okul yaptırıyor. Tamamen kendisi finanse ederek ve okulun bir açılış merasimi oluyor. Açılışına davet ediliyor e, abimiz. Ali abi, kulakları çınlasın. Geliyor. Orada e, açılış esnasında bir konuşma yapacak. Konuşmaya giderken şöyle bakıyor. Önünde anaokulu çocuklar var. Bir tane küçük kız çocuğunu alıyor. Kucağına alıyor. Onunla beraber sahneye çıkıyor. Sorar mısınız diyor bizim arkadaşa. Bu çocuğun adı ne? Çocuğa soruyorlar. Comment tu t'appelles? Adın ne senin diyorlar. Çocuğun verdiği cevap şu. Fayza.
Ah.
Allah.
Ha, bu az önce <laughs> anlatılması.
Abi, abi, abi ağlayarak gerçekten mikrofon alınca ben diyor Türkiye'de bir Feyza'mı kaybettim.
Ya. Hmm.
Allah ta Afrika'nın ortasında bana yüzlerce Feyza verdi. Ne kadar cömertsin ya Rabbi.
Kendiliğinden seçtiği bir çocuk.
Evet, evet, spontane.
Allah Allah. Gerçek.
Evet.
Oradaki arkadaşlarımız, yani gelen öğretmen ablalarımız, öğretmen abilerimiz, esnaf abilerimiz, belletmenlerimiz vardı. Liseyi yeni bitirmiş. Gençliğinin daha herkesin baharında insanların kafeterya kafeterya gezdiği, şehir şehir gezdiği, gönül eğlendirdiği, ben delikanlıyım, ben genç kızım dediği bir dönemde dünyayı elinin tersiyle itmiş, gelip o çölün içerisinde ben hizmet edeceğim diyen insanlar tanıdım.
Baharında bile değil. Evet.
Her şeyini bir kenara bırakmış insanlar tanıdım. Gelip de oradaki rahatsızlığını saklayan insanlar tanıdım. Bu rahatsızlığımı ben söylersem acaba benim hicretim yanar mı? Acaba beni Türkiye'ye gitsen derler mi bana diye.
Ya.
Bir arkadaşımız var. İkinci mi üçüncü yılındayım orada. Arkadaş yeni evlendi. Okulla dersten çıkar çıkmaz eve doğru gidiyor. Çıkar çıkmaz. Dedim hocam bir sıkıntın mı var senin? Eve niye böyle hızlıca gidiyorsun? Ve biz özellikle yaşadığımız ülkelerde hizmet insanının genel şeyidir bu. Halkın içerisinde evler tuttuk. Yani insanlar nerede yaşıyorsa biz de orada yaşamaya çalıştık. Onlarla aynı mahallede, aynı bakkaldan alışveriş yapmaya, aynı yollarda yürümeye, aynı yollarda araç kullanmaya çalıştık. Arkadaş hızlı o tozlu yolda gidip geliyor. Arabası şunusu bunusu da yok. Daha yeni de öğretmen. Abi dedi biz yeni evlendik ya. Evet. Dedi benim hanım kertenkeleden çok korkuyor. Bizim orada da kertenkeleler ailenin bir ferdi gibi.
Hı
Her evde, her odada kertenkele vardır.
Abi bu kertenkele derken bizim anladığımız kü- küçük
Duvarda gezer. Tabii bu boyutta kertenkeleler geziyor.
hı.
Ya, ya büyük kertenkeleler girebiliyor, geziyor.
böyle birer ikişer santimlik değil yani. Bir kertenkele.
E nasıl yapıyorsunuz dedim, abla korkuyor da. Abi dedi ben evden çıkarken de kahvaltı yapıyoruz. Hanım yemek masasının üzerine çıkıyor dedi. Yani burada orada eşya der, deyince de karam karam diye bir alışveriş merkezi diyeyim.
Allah.
Açık havada kumun içerisinde insanlar elde ahşap çakıyorlar. Üstüne kılıf geçiriyorlar. Orası bizim mobilya mağazamız meşhur. Oradan gideriz hemen yeni evlenen birinin eşyalarını bir gündür. Biz de ev kurmak bir gündür orada yani. Çünkü kaybedecek zamanımız yok. Gideriz şu senin yemek masan, şu senin sandalyen, şu senin yatacağın yatağın abicim. O çok şükür. Ki götürür onu koyarız, hepsi ahşap. Elde yapılma.
O kadar lüks.
Evet. Kesinlikle. Bu masanın üzerine çıkıyor diyor eşim. Ben okuldan dönene kadar inmiyor abi diyor. Kertenkeleden korktuğu için. Ben koşarak diyor onun için gidiyorum.
Evet.
Ama niye söylemiyorsunuz? E söylersek belki siz diyeceksiniz ki madem eşin korkuyor, şey yapamıyor. Geri Türkiye'ye dönün. Başka kurumda hizmet yapın diyeceksiniz. Onu da istemiyoruz diyor.
Allah ya.
Yani gerçekten e, fedakarlığı, diğergamlığı, insanlığı, bir şeylerden vazgeçerek, insan malından vazgeçebilir. İnsan zamanından vazgeçebilir. İnsan sahip olduğu bir takım imkanlardan vazgeçebilir. Ama insanın kendisinden vazgeçmesi çok ayrı bir şey. Ben orada
O